Sevgili TED Tekirdağ ailesi, merhabalar. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Tıp mesleğinin zorlukları, güzellikleri, günümüz sağlık sistemi ve bu alandaki gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle konuklarımdan bahsetmek istiyorum. Doçent Doktor Çağrı Doğan.
Merhaba.
Merhabalar. Sınıf öğretmenimiz Hayriye Bahar Uslu.
Merhaba.
Tekrardan hoş geldiniz. Radyomuza başlama ritüeli olarak biraz kendinizden bahseder misiniz? Çağrı Bey, öncelikle sizi öğrenelim.
Tabii ki ilk önce bu anlamlı günde buraya davet ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Ben doçent doktor Çağrı Doğan, üroloji uzmanıyım. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde üroloji anabilim dalında görev yapmaktayım. Tıp Fakültesini iki bin on iki bin on altı yılları arasında Süleyman Demirel Tıp Fakültesi Isparta'da bitirdim. Uzmanlığımı Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde tamamladım. Yine doçentliğimi de burada aldım ve burada aktif olarak halen görev yapmaktayım.
Çok teşekkürler. Katılım gösterdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Çağrı Bey, ben e, birkaç soru hazırladım sizin için. Hazır mısınız?
<laughs> Tabii ki.
Öncelikle merak ediyorum. Hmm, Doktor olmaya nasıl karar verdiniz? Bu kararı alırken sizi en çok etkileyen şey neydi?
Ya aslında bu çok önemli bir soru. Benim doktor alma kararımın temelinde insanlara yardım etme isteği yatıyordu. Bunu net olarak çocukluk yıllarında fark etmiştim. Küçükken ailemde ciddi sağlık sorunları olan yakınlarım vardı ve hastane koridorlarında o koşuşturma ve insanlara doktorların umut olma süreci o dönemde ciddi olarak etkilemişti beni. Tıp fakültesine girdiğimde ise aslında bu kararın çok büyük bir sorumluluk gerektirdiğini fark ettim. Asıl kırılma noktamsa üroloji stajıyla tanıştığım dönem oldu sanırım. Orada birçok insanın hastalığının şifa bulması, insanları mutlu bir şekilde avutması beni bu mesleğe olan inancımı güçlendirdi. Bu kararımı alırken de en çok etkileyen şey doktorluğun sadece bir meslek değil, aynı zamanda da insanların hayatında gerçek bir fark yaratabilme sanatı olduğuydu.
Peki e, tıp eğitimi süreciniz nasıldı? En çok e, hangi anılarınızı hatırlıyorsunuz tıp fakültesinden?
Ee, ya tıp eğitimi şüphesiz hayatımın en zorlu dönem ve aynı zamanda da en öğretici dönemlerinden biriydi. İlk yıllarda sürekli derslere girmek, pratiklerle boğuşmak ciddi anlamda aslında çok fazla zorlanıyorduk bununla ilgili. Ama ilk kez bir hastaya müdahale ettiğimiz zaman ya da ilk kez bir hastaya dikiş ettiğimiz zaman o zaman o hastanın belki de ilk doktoru olabilmek bizi çok fazla motive ediyordu. Tıp fakültesi sadece dersler ve stajlardan ziyade nöbetlerle birlikte sabahladığımız arkadaşlıklar, sınav öncesi uykusuz geçen geceler ya da bir kahve molasında yapılan sohbetlerle beraber bunlar benim açıkçası hatırladığım güzel anılarımdı.
E, meslek hayatınız boyunca karşılaştığınız en unutulmaz olay, hani öğretmenlerin de çok vardır çünkü çok insanla iç içeyiz. Hani sizin böyle bu bunu hiç unutamıyorum dediğiniz bir şey var mı?
Ya çok fazla anı var. Tabii bende belki de en çok iz bırakan anıyı eğer bahsedecek olursam çocuk sahibi olmakta zorlanan bir çift gelmişti otuzlu yaşlarında. Yapılan sperm parametreleri de düşüktü hastanın, yani testi olarak kendisinde varikosel vardı. Hastaya mikroskopik yolla ameliyat ettikten sonra kontrollere çağırdık. Yaklaşık bir yıl falan geçmişti. Hasta kontrole geldiği zaman cebinde bir ultrason kağıdı, bizim de bir bebeğimiz olacak artık hocam diye böyle sevinerek gösterdiği zaman o zaman çok duygulanmıştım. Yani bu olay e, yani iyi ki de belki bu işi yapıyorum dedirtmişti bana.
Çok özel bir anmış gerçekten. Ee, yani evet.
Benim de tüylerim diken diken oldu Hülya öğretmenim.
<laughs> Çok çok etkileyici gerçekten. Yani açıkçası bu yeni sorum da e, cevabını da biraz vermiş oldunuz ama hani sizin meslekte motive eden şey nedir diye. Çünkü biz mesela e, insanla çalışıyoruz ama bizim çalıştığımız grup çok melek, çok tatlı, bizi hep gülümsetiyor. Bizi negatifken pozitif yapan yönleri var. Ama size gelen e, hani grubunuz ise hep sizden bir şey talep ediyor. Hasta, hani modunuzu nasıl koruyorsunuz? Sizi motive eden nedir? Ertesi güne nasıl bir canlılıkla başlıyorsunuz?
Ya haklısınız. Ee, tabii bazen modumuz e, koruyamayabiliyoruz bazen. Yani en mot- belki de en büyük motivasyonumuz hastaların sağlığına kavuşmasını izlemek bizim için. Biz aynı zamanda onkolojik olan hasta, yani kanser hasta grubunu da takip ediyoruz. Ee, bu hastalar geldiği zaman çok ciddi kaygıları oluyor. Çünkü beklenen yaşam süresinin belki de çok azaldığını, belki sevdikleriyle yeterli vakit geçiremeyeceklerini düşünerek geliyorlar. Onlara yaptığımız ameliyatlar ya da müdahaleler sonrasında aslında çok uzun, sağlıklı ve kaliteli bir hayat geçirmelerini bazen sağlayabiliyoruz. Bu hem onların hem de ailelerinin beraber kazanacağı zaman bize bazen kendi mesleğimiz adına kazandığımız en büyük hediye olabiliyor açıkçası.
Yani bizim hayatlarımıza hayat katarken sizin bir yandan da hani bu meslek içinde e, ömrünüzden çok büyük bir özveriyle zaman ve emek vermeniz çok saygıdeğer. Tekrardan sizi çok saygıyla anıyoruz. Bunu pandemide zaten iliklerimize kadar hissettik. Ee, ama bu hiçbir zaman unutulmaması gereken ve hani gününde olmadan hep açıkçası hatırlayacağımız ve hatırlatacağımız bir şey olmalı.
Aynen katılıyorum. Yani pandemi süreci hepimiz için çok zordu. Ee, ya bizim için de tabii ki yani bazen anımsıyorum. Yani çok sıkıntılı ve sancılı bir dönemdi.
Şimdi doktorluk mesleğinin ne kadar e, özel bir meslek olduğunun farkındayız. Fakat kolay olmadığının da farkındayız. Mesleğinizi yaparken karşılaştığınız e, en büyük zorluklar neler oldu ya da bunlarla siz nasıl başa çıktınız?
Ee, Tıp fakültesinden beri çok meşakkatli, uzun, yorucu bir eğitim sürecinden geçiriyoruz. Buna ek olarak uykusuz nöbetlerimiz oluyor. Çok yoğun çalışma temposu. Ertesi gün nöbet tutmamıza rağmen tekrar çalışıyoruz. Bu hem bireysel olarak hem de kişinin aslında bulunduğu aileyi de beraber etkileyen bir durum. Tek başımıza sonuçta yaşamıyoruz. Ee, bir doktor olarak tabii hastaları iyileştirmeye çalışırken bir yandan da özellikle şiddet endişesi duymak gerçekten bizim açımızdan çok üzücü. Birçok meslektaşımız bu yüzden yurt dışına gitmeyi düşünüyor ya da gitmeye çalışıyor. Bunca yıl tıp eğitimi alan insanların, insanların hayatına dokunmaya çalışan bir doktorun temel hakkı olan güvenli çalışma ortamının sağlanması gerektiği kanaatindeyim. Belki de bu noktada biraz daha caydırıcı yaptırımlar alınsa daha huzurlu olabiliriz. Bu biraz güncel dönemdeki kaygılarımızdan açıkçası.
Evet, e, buradan e, yine aklımda olan bir e, soruya e, değinmek istiyorum. E, bu tarz bir zorlukla karşılaştığınızda en hızlı e, yardım talebi ya da bir e, hastanede e, ya bir sağlık merkezinde nasıl e, ulaşıyorsunuz yardıma ya da işte sorunun çözülmesine?
Bu durumda Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği özel kodlar var. Özellikle şiddet içeren kod beyaz kod olarak adlandırılıyor. Hekimin ya da sağlık personelinin bu kodu vermesi durumunda hem idari hem de adli süreçler otomatik beraberinde başlamış oluyor. Aynı zamanda da hastanedeki özellikle kolluk kuvvetleri bulunan bölgeye intikal ediliyor ve durum yatıştırılması amaçlanıyor açıkçası.
Umarım hiçbir zaman hiçbir doktorumuzun beyaz kod vermesi, hiçbir sağlık çalışanımızın beyaz kod vermesi gerekmez diyorum.
Evet, keşke.
Biraz da güzel şeylerden bahsedelim. Benim mesleğimin en güzel, en tatmin edici yanı çocukların gelip birdenbire koşarak bana sarılması. Bazen beni düşürecek gibi oluyorlar ama <laughs> şu an henüz yaşları yetmiyor.
Ama
Peki sizin mesleğin en tatmin edici yönü nedir?
Yani doktorluk sadece aslında profesyonel bir meslek olarak değil ama belki de bir insanın hayatına dokunmanın, yani ona umut vermenin bir başka yolu aslında. Gün sonunda yorgun eve dönerken bir hastanın yüzündeki memnuniyeti ya da teşekkürü hatırlamak bazen aslında en büyük hediye olabiliyor. Ya da cerrahi bir müdahale gerektiren hastada bir hastanın ağrısının hafiflemesi ya da hayatına biraz daha hayat katmak ya da kaliteli bir yaşam sunmak açıkçası bu mesleğin en tatmin edici ve en memnun edici yönlerinden bir tanesi oluyor.
Çok zor bir dönemden geçtik bütün dünya olarak ve siz doktorlar ve diğer bütün sağlık çalışanları bu süreçte bizim yanımızdaydınız.
Evet.
Biz evlerimizde kapalı kalıp sıkıldığımız için dertlenirken,
Nasıl da beş yıl geçti.
evet, sizin farklı dertleriniz vardı o sürede. Ben pandemi sürecini merak ediyorum. Meslek hayatınızı nasıl etkiledi? Bu süreçte neler öğrendiniz? Bir de e, Pandemi sürecinin e, aile yaşantınıza etkisi. Yani pek çok arkadaşımın pandemi döneminde e, yaşadıklarından dolayı çocuklarının elleri havada gezdiğini, mikrop kapmamak için çok ciddi tedirginlikler yaşadığını e, söylediğini biliyorum. Sizde durum nedir?
Maalesef bizde de çok açıkçası parlak olmadı o dönem. Yani pandemide diğer doktorlar olduğu gibi bizim için de yani hayatımızın belki de en unutulmaz, en sancılı, yer yerde en travmatik dönemini yaşadık. Ee, ben de birçok meslektaşım gibi hastanede çalışmak zorunda olduğumuz için, daha doğrusu çalışmamız gerektiği için evlerini ayırmak zorunda kalanlardanım. Bu dönem içerisinde başka bir evde konaklamak zorunda kaldım. Ee, çocuklarım ve ailemden ayrı bir evde hastaneye gidip geliyordum o dönem içerisinde.
Onları korumanın da başka bir yolu yoktu.
Ee, Tabii sonuçta o zaman kimse hastalığı bilmiyor, nasıl seyredeceğini öngöremiyor. Çocuklarda ya da e, yetişkinlerdeki seyrini öngöremediğimiz için açıkçası herkes gibi biz de korkuyorduk. Koruma önlemleri almamıza rağmen bulaşıyla ilgili de ne kadar bulaşıyor, kimse net bir şeyden aslında emin değildi. Bu süreç içerisinde tabii benim aile hayatımda özellikle çocukların anksiyetelerine yol açtı, kaygı sorunları ortaya çıktı. Babamız acaba bir şey olur mu, eve dönebilecek mi, hastalanacak mı gibi kaygılar. Hatta gece benim bir tane büyük kızım var, geceleri uyanıp babasını istediği ve istediği halde de yanına gidemediğim bir süreçten geçtik maalesef. Yani e, kaybetme korkusunu o dönem bizim ailemiz biraz yoğun olarak yaşadı. E, ama sonuçta bu süreçte bütün meslektaşlarımız, bu yolda kaybettiğimiz çok fazla meslektaşımız oldu. Çok fazla sağlık çalışanı oldu. Ee, şu anki belki de bulduğumuz pozisyonun e, onların emekleri ve özverileriyle bu hale geldik. Çok daha riskli branşlar mevcuttu. Biz yine e, üroloji olarak destek oluyorduk ya da gerekli olan ameliyatları yapıyorduk ama bu alanda çok daha ön planda olan meslektaşlarımız da vardı. Herkesin hem kendisi hem ailesi hem de çevresi için sancılı bir süreçti açıkçası. Travmatik günlerdi bizim için.
Hatırlamak bile tüyler ürpertici.
O zaman biraz güzel şeylerden bahsedelim. Neyse ki geçti. Ee, umarım bir daha da hiç böyle bir şey yaşamayız. Ama o süreç için yine de size çok teşekkür ediyoruz. İyi ki vardınız. İyi ki hala da varsınız. Şimdi tıp dünyasında son yıllarda gördüğünüz en heyecan verici gelişme nedir? Biz videolar izliyoruz, robotlar ameliyat yapıyor. Bizi gelecekte kim ameliyat edecek hocam?
<laughs> Tabii ki teknoloji her alanda olduğu gibi tıp sektöründe de çok ciddi gelişmeler göstermekte. Biz de heyecanla takip etmeyiz. Özellikle yapay zeka destekli teşhis sistemleri, robotik cerrahinin hızlı bir şekilde ilerlemesi, Özellikle ürolojide prostat ve böbrek ameliyatlarında özellikle robotik cerrahinin ciddi konfor ve bazı hatta yapılamayacak ameliyatlara olanak sağlamasını biz de özellikle bekliyoruz.
Evet.
Ee, genetik tedaviler ya da özellikle kişiselleştirilmiş kişiye özel tedavilerin geliştirilmesi, özellikle kanser gibi hastalıklarda daha da teknolojinin gelişimiyle insanlara çok daha uzun bir ömür sunacağından merakla bekliyoruz biz de.
Peki o çip şehir efsanesi mi yoksa gelecekte olabilir mi?
Ee, biz de merakla bekliyoruz şu an için maalesef.
<laughs>
<laughs>
Ben bu konudan
O çipi takacağız, bütün dilleri öğreneceğiz.
ben bu konudan biraz korkuyorum. Yani teknolojinin e, tıpta ilerlediği nokta elbette mutluluk verici. E, ancak e, yirmi üç yaşında kalp krizi geçiren bir hastasını kurtarmak için kalp masajını bırakmayan, kanter içinde kalan bir e, doktorun varlığını bilmek e, daha güvenli yaşamamı hissettiriyor. Yani teknoloji de bir noktada bir sıfır olayı hani
İnsana her zaman ihtiyaç var. Hani bilişim, hani benim bölümde bilişim olduğu için e, ne kadar ne olursa olsun onu yönetecek, yönlendirecek. Hani insansız teknoloji.
çok gelişsin ama insanlar hep e, do- doktorlarımızla <laughs> beraber.
Tabii tabii. Ya onlar yar- yardımcı oluyorlar sadece aslında. Ana görev değiller, araçlar sadece.
Öyle kalsınlar.
<laughs> Peki.
<laughs> Öyle kalsınlar.
E, sağlık sistemindeki iyileştirme alanları hakkında neler düşünüyorsunuz? Hani siz mesleğe başlayalı e, kaç yıl oldu demiştiniz?
Yaklaşık artık mesleğin içerisinde on beşinci seneye yaklaşıyorum ben.
O, bu gelişimi özellikle son yıllarda teknolojinin hızıyla çok daha net e, görmüş ol- görmüşsünüzdür mutlaka.
Tabii ki, tabii ki. Ee, bizim sağlık sistemimizdeki ana sıkıntılardan bir tanesi özellikle e, bazen bazı bölümlerde çok yoğun hasta bakımına bağlı olarak hastaya yeterli vakit ayrılamayabiliyor. Yeterli vakit ayrılamaması sonucunda tanılar atlanabiliyor. Hastayla yeterli derece ilgilenemeyip dinlenemezseniz şikayetleri çözülemeyebiliyor. Bu yüzden özellikle koruyucu hekimlik ülkemizde biraz daha geri planda. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Belki de aile hekimlerinin çok daha efektif hasta bakması sağlanabilir. Sevk zincirleri efektif olarak kullanılabilir. Üçüncü ve dördüncü basamak hastaneleri direkt sıfır hasta kabulündense e, belli bir basamaktaki uzman arkadaşların değerlendirilmesinden sonra hasta yönlendirilmesi aslında vakti, hekimi ve personeli verimli kullanmak belki sağlık sistemine bu açıdan katkıda bulunabilir diye düşünüyorum.
Ben kendi anladığım şekilde e, o zaman sormak istiyorum. Ben grip olduğumda hastanenin acil servisine değil de mahallemin e, Aile hekimliğine e, gidersem eğer e, aynı hizmeti daha beklemeden ve e, bir ağırlık, yoğunluk oluşturmadan alabileceğim.
Aile hekimliği.
Tabii yani aslında kastımız hem o acil servislerin aslında bekleme süreleri olması gerekiyor. Bir de grip olduğunuz zaman bir üniversite hastanesinin K B B polikliniği yerine bir aile hekimi, eğer yeterli çözüm bulunmazsa belki bir devlet hastanesi dediğimiz ikinci basamak kurumlarda bir uzman tarafından değerlendirilmesi, ama bunun da aile hekiminin onayıyla gerçekleştirilmesi belki de sağlık sistemini daha verimli kullanılmasını sağlayacaktır.
Kendi adımıza biz buna bundan sonra dikkat edeceğiz.
Evet.
Peki e, hastalarınızın e, sağlık bilinci konusundaki farkındalıkları e, sizce yeterli mi ya da bunu geliştirmek için e, önerileriniz var mı?
Ya maalesef bu da az önce bahsettiğimiz konu gibi aslında sağlık bilinci artsa da aslında çok eskiye göre hala ben yeterli seviyede olduğu kanaatinde değilim.
Yani kayıt kabule gittiklerinde hani kardiyolojide sıra var mı? Yoksa göz alayım.
<laughs> Tabii maalesef. Yani e, bunlara ek olarak özellikle bu sağlık yönelim, sağlık personeli ve doktorlara yönelik şiddet olayları için gerekli yaptırımların yapılmaması, e, bununla ilgili caydırıcı önlemlerin alınmaması da biraz aslında bu konuda bizde biraz kaygıya yol açıyor. Ve özellikle basamaklandırma sistemi, yani bir hasta başı ağrıdığı zaman ilk başta en üst düzeydeki hastanenin en üst bölümü yerine arada bu işleci alınıp gayet çözebilecek hekimler tarafından değerlendirilip eğer bir üst merkeze gönderilecekse de gerekli uzman tarafından refere edilmesi aslında hastanelerin iş yükünü ve sağlık sistemimizin belki de çok daha verimli kullanılmasını sağlayacaktır.
Güzel bir e, mesaj oldu bilinçlenme açısından.
<laughs> Peki e, biraz e, Doktor e, Çağrı Bey değil de <laughs> bir e, birey olan Çağrı Bey'e soralım. Hmm, çok yoğun bir iş temposunda çalışıyorsunuz. E, bu e, burada nasıl kendinize zaman buluyorsunuz ya da bireysel olarak stresinizi nasıl yönetiyorsunuz, ona nasıl başa çıkabiliyorsunuz?
Aslında e, sadece sekiz beş yapabildiğimiz bir iş değil doktorluk. Yani gece yirmi dört saat hani bir hastanın ihtiyacı varsa gitmeniz gereken bir durum oluyor aslında. Özellikle çalıştığınız bölümün acil bakma oranlarına göre bu değişmekle beraber. Bu yüzden bazen her şey planladığımız gibi olmuyor. Planladığımız şeylerden feragat etmek zorunda kalabiliyoruz. Bazen çocuğunuzun doğum gününü ya da eşinizin özellikle evlilik yıl dönümünü kaçırmanız gerekebiliyor.
Bu bir bahane değil, değil mi? Burada Özge Hanım dinliyor çünkü.
Eğer kaçıranlar için önerilen bir meslek diyelim o zaman. <laughs> Doktor olursanız en azından <laughs> bir mazeretiniz olabiliyor geçerli. <laughs> E, bu yüzden tabii ki hobiler burada çok önemli. Kendinize vakit ayırmak, özellikle işte çalıştığınız çok yoğun o tempo, stres, bazıları hastaların size hayatın emanet edilmişinin olduğu verdiği sorumluluk omuzlarda çok fazla yük yaratıyor. Bu da çıkınca stres atmaya yönelik mutlaka kendi hobilerimizi oluşturuyoruz açıkçası.
Peki, e, doktor olarak topluma vermek istediğiniz en önemli mesaj e, ne olabilir?
Doktor olarak en önemli mesajımız belki de sağlık bir insanın elinde bulunan en büyük hazine. Bunun kıymetini bilmeleri gerekiyor. Rutin tarama testleri öneriliyorsa gitmeleri gerekiyor. Özellikle ülkemizde toplum taraması yapılan hastalıklar var. Bunlar meme kanserleri, prostat kanseri, kolon kanseri, kadınlar için rahim ağzı. Rutin tarama programlarına mutlaka gitsinler. Ee, belki düzenli check-up'a gerek yok ama rutin önerilen Sağlık Bakanlığı'nın planladığı sağlık, özellikle sağlık taramalarını ihmal etmemelerini önereceğiz. Hastaneye gittikleri zaman sağlık personelinin onlara davrandığı gibi güler yüzlü ve anlayışlı bir şekilde hekimlerine güvenip, sağlık çalışanlarına güvenip kendilerini çok rahat emanet edebilirler. Ve emin olun ki sağlık çalışanları da hastalarımız için ellerinden gelen her şeyi en iyi özveriyle, ellerinden geldiği şekilde yapmaya devam edecekler her zaman.
Şimdi biz e, bir K on iki okuluyuz. üç yaştan dokuzuncu sınıfa kadar öğrencilerimiz var. Ve bizim üç yaşta da doktor olmak isteyen öğrencimiz var. dokuzuncu sınıfta da üç yaş e, doktor olmak isteyen e, öğrencimiz var. Şimdi bizim hem e, öğret-, doktor olmak isteyen öğrencilerimize, genç doktorlara, tıp fakültesinde okuyan ve daha sonrasında da mesleğe yeni atılmış doktorlara nasıl bir tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ya tabii ki insan burada bununla beraber çok onore oluyor sorularınız için. Sizlere yine ayrıca teşekkür ediyorum. Özellikle genç doktorlara tavsiyemiz hiçbir zaman ön yargılı ya da at gözlüğüyle bakmamaları gerekiyor. Çünkü bundan on yıl önce uyguladığımız tedavileri artık güncel tedavi seçenekleriyle değişebiliyor, uygulamayabiliyoruz ya da artık o tedaviler yanlış kabul edilebiliyor. Yani dogmatik, e, katı bir eğitim sisteminin tıp fakültesinde maalesef yeri yok. Eldeki bilginin değişebileceği ve sürekli literatür öğrenmeye açık olması ve sürekli kendini yenilemesi gerekeceğini hiçbir zaman unutmamalıdırlar. Çünkü tıp sürekli gelişiyor, teknoloji gelişiyor ve hekim de kendini sürekli yenilemek zorunda.
Evet.
Buna ek olarak hastalar bize geldiği zaman en önemli şikayetlerini, en mahrem şikayetlerini, belki de en savunmasız anlarını anlatıyorlar. Bundan dolayı hekimle hasta arasında konuşulanın tamamen orada kaldığı ve hasta mahremiyetine en üst düzeyde saygı göstermesi gerektiği ve tamamen etik dediğimiz etik ilkelere bağlı bir şekilde çalışabilecek insanların bu mesleğe yönelmesi çok büyük önem arz etmektedir.
Peki öğrencilerimize?
Doktor olmak isteyen öğrencilerimiz.
Ders çalışsın.
<laughs> Kısa ve net, ders çalışsınlar.
<laughs> Başka yolu yok. <laughs>
Doktor olunca ya da üniversiteyi kazanınca, meslek edinince her şey çok daha eğlenceli değil mi?
Ee, belki de şimdi bunu benim öğrencilerime belki de sormanız lazım.
Evet diyeceksiniz bunda. Buna evet demeniz lazım.
Çok memnun olmayabilirler. <laughs> Çünkü yoğun bir tempoları var. Yani standart bir fakültedeki gibi bir hayatları olmayacak. Yani onların hiçbir arkadaşları gece nöbet tutmayacaklar internken. Ya çalışmayacaklar, gece bizle beraber ameliyata girmeyecekler. Yani öğrencilikleri e, orada hayal ettikleri üniversite hayatından biraz daha farklı olabilir.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim, öğrencileriniz de eğer bu yayını dinleyen olursa anınızı dinlediğinizde, an, anınızı dinlediklerinde tüm e, bunlara değer diyecektir mutlaka.
Umarım. <laughs>
Peki, e, tıp bayramı e, sizin için ne anlam ifade ediyor? Ya da bu özel günde meslektaşlarınıza e, iletmek istediğiniz bir e, mesaj var mı?
Ya on dört Mart aslında Tıp Bayramı tarihi ve kökeni açısından bizim için çok anlamlı, biliyorsunuz. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında ikinci Mahmud'un ilk tıbbiye amireyi kurmasıyla beraber aslında kutlanmaya başlanıyor. Ee, bir aslında o dönemki işgale karşı kullanılan ve e, İstanbul'un işgali döneminde önem kazanan bir aslında tıp bayramı olarak da sonradan kutlamaya başlıyoruz. Ee, bu bayram belki de bize yaşadığımız zorlukları, geçirdiğimiz pandemi sürecini, e, sadece bu meslekte belki de profesyonel olarak hani maddi bir getirinin dışında kendimizden yaptığımız fedakarlıkları, ailelerimizin yapmak zorunda kaldığı fedakarlıkları ve e, bu mesleğin getireceği manevi tatminleri göz önüne aldığımız zaman aslında çok kutsal bir meslek yaptığımızı hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ve buradan bu nazik davetiniz için size ekstra teşekkür ediyorum ve sizin sayenizde ben de meslektaşlarımın da bütün herkesin, sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutluyorum.
Ben de e, Çağrı Bey'in sevgili eşi Özge Hanım'a buradan selamlarımı iletip <laughs> ben puanları ben toplamaya çalışıyorum.
Ben yollamamıştım, şu an kesin sorun olacak. <laughs> Fark ettim. <laughs>
<laughs> Onun da tıp bayramını ve tüm velilerimizin tıp bayramını kutlamak istiyorum. Çağrı Bey, davetimizi kabul edip geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Ee, iyi ki bizimle bu e, değerli düşüncelerinizi paylaştınız.
Çağrı Bey, tekrardan ben de çok teşekkür ediyorum. Bize çok güzel bilgiler verdiniz, değer kattınız ee, ve sizin nezdinizde de tüm doktorlarımızın tıp bayramını, aslında tüm sağlıkçılarımızın da diyebiliriz, sağlık mensubu olan tüm e, çalışanlarımızın da on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutlarız. Tek diyebileceğim, iyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Siz de öyle. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
O zaman beyaz kotsuz nice tıp bayramları diliyorum.
Aynen.
Sevgili dinleyicilerimiz, on dört Tıp Bayramı, on dört Mart Tıp Bayramı'nı hep beraber kutladık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bugün en anlam, en anlamlı kelimesi sağlıkla kalın.